Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en yaratıcı tasarım şirketi olarak Aksanlı Haberleri sunuyoruz. Şirketimizin adı Doodlemood. Doodle, kara kalem çalışması demek, mood, ruh hali demek. Yani Doodlemood, kara kalem çalışmasının ruh halidir.
Benim ismim Halit
Ben Ruslan.
ve bugün en enteresan ve en güncel haberleri size sunacağız.
Mozart gemisinin kurtulan mürettebatı Türkiye'ye getiriliyor. Evet, Gine kıyılarında bir Türk gemisi korsanlar tarafından yakalanmış. Bir ölü vardı, o da Azerbaycanlı, Azerbaycan uyruklu.
Geçmiş olsun.
Ee, Allah rahmet eylesin. Evet. Diğerlerini yakalamışlar, korsanlar yakalanmış. Bak sen denizcisin. Nasıl oluyor ya? Korsanlar hala var mı korsanlar? Bu nedir korsanlar?
Ee, Güney Afrika taraflarında hala var. Ee, Somali taraflarında özellikle korsanlar var. Yani nasıl, nasıl çalışır? Aslında bir tane bot oluyor. Bot e, büyük gemi değil, küçük bir yat gibidir ama e, ağaçtandır. Ne demir, metal hiçbir şey kullanmaz.
Yani o gördüğümüz filmlerde ağaç gemileri, üzerinde böyle silahlar var. Öyle mi geliyorlar?
Evet, zinciler, silahlar, A K Kalaşnikov genellikle kullanıyorlar.
Ha yok yani tamam adamların silahları var da bu gemi savaş gemisi mi? Geminin silahı var mı?
Geminin silahı yok, ağaç gemisi. Eski ağaç gemiler var ya, ya, ya yani balıkçı gemiler var ya ama çok küçük balıkçı gemi.
Yani ağaç. Hepsi hepsi ağaç. Kayık diyorsun, kayık mı?
Aynen bu şey var ya, e, evet bu Sarıyer'de e, evler var ya, eski evler, e, eski politiklerin bir ünlü insanların evleri var ya orada Sarıyer'de, evet.
Ufak bir şey. Hı hı. Sarıyer'de. Hı hı.
Orada e, küçük böyle bir göl gibi uzun göl var yolun yanında. Orada küçük bot var.
Hı hı.
Ona benzer botlardı.
Göl dediğim boğaz geçiyor orada değil mi?
Yok, Boğaz değil. <laughs> Bosfor Boğazı. Çok küçük. Bir tane de bot var orada.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi ağaçtan çok küçük bir gemi e, botlardır.
Ha.
E, neredeyse altı metre uzunluğundadır ama çok güçlü motorlar var. Çok güçlü at, çok fazla at gücü var E, ve büyük gemilere yetişebiliyorlar.
Hı hı. Hı.
Ama e, saldırılması aslında büyük geminin çok zor çünkü orada normalde askerler oluyor.
Hı hı.
Askerler de onlar da tabanca böyle tabancaları oluyor. Ama saldırması zor ama saldırdılar işte sonuçta. Belki de o askerler olmamış orada. O şirket tarafından belirleniyor. Şirket diyor ki ben asker istemiyorum, security istemiyorum. Olmasın. Geminin üstünde olmuyor. Ama on demek yoktu.
Demek yoktu burada değil mi?
Normalde aslında bir şöyle e, E, bir metalden bir demir uzun böyle şey kullanılıyor. E, kafeslerde oluyor ya bu.
Tel.
Tel, tel kullanılıyor.
Dikenli tel diyor.
Dikenli tel aynen. Geminin yanında her yerinde kullanıyor ki e, insanlar botla çıkabilmesin.
Hı.
Yoksa halatı atarlar geminin üstüne, çıkarlar böyle. Orada tel olduğun zaman zordur yani. O
Ya biraz yavaşlatıyor onları, yine de tel silahlı adamları durduramaz ki.
evet doğru, o da doğru. Ama video olacak, video göstereceğiz. İnsanlar e, main deck'e çıkmış, yani güverteye çıkmış. İnsanı dövmüşler orada. Bilmiyorum niye dövmüşler ama işte
Neyse bakıyoruz, iyi bitmiş. İnsanları geri Türkiye getiriyormuş.
en iyi anlamak için bu durumu Captain Phillips bir dizisi var. Onu izleyin, hepsini anlayacaksınız. Captain Phillips çok real bir e, real e, şekilde çekmiş bu durumları ve nasıl e, korsanlar çalışıyor. Çok üzüyor böyle bir haberler beni. Çünkü denizcilerin işleri öyle yani zaten zor. Buradan da korsanlar. Geçmiş olsun. Reddit kullanıcıları GameStop hisselerini e, yedi yüz faiz artırarak Wall Street'i geride bıraktı. Şimdi GameStop büyük bir şirketmiş doksanıncı yıllarda ve sıfırıncı yıllarda D V D oyunlar satıyor.
Hı hı.
Ama şimdi oyunların hepsi internette indirebilirsin.
Hı hı.
D V D çok da popüler değil.
Hı hı.
İnsanlar almıyor. Onda geliri düşüyor ve e, geliri düşe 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 e, şirkette yavaş yavaş yok olmaya başlıyor.
Hı hı.
Reddit'te Reddit e, social bir network, çok ünlü bir social network. E, insanlar oturmuşlar, düşünmüşler ki ya bu e, iyi bir şirket, yani bunu batırmaya çalışıyorlar. Hatta fonlar, e, bu Amerikan fonları, e, hedge fund derler onlara.
Hı hı.
Batırmaya çalışıyorlar. Bunlar demişler ki ya gidelim bu şirketin stoklarını alalım, parçalarını alalım. Onların da, onun da fiyatı yükselsin. İşte insanlar çok çoğusu toplandı. O kadar stok aldı ki yani otuz dolardan beş yüz altmış dolara kadar fiyatı uçtu. Yani düşünsene, bir parça alıyorsun şirketin otuz doları bir parçasını, bir günden sonra beş yüz altmış dolara satıyorsun onu.
Hı hı.
beş yüz otuz dolar gelirin var. Ee, şimdi ne yapmış? Arkadaşlar demiş ki bir tane criptocurrency var. Doge isminde criptocurrency var.
Hı hı.
Ee, onu da artıralım. Ama Doge bir memdir aslında. Meme uygun bir criptocurrency yaratmışlar. Ve o cryptocurrency'nin fiyatı sıfır nokta sıfır yedi idi. sıfır nokta sıfır beş idi pardon. Ee, bir güne onun e, çoğu kişi aldı onu ve onun fiyatı sıfır nokta sıfır beşten sıfır nokta sıfır yediye yükseldi. Ve e, Elon Musk ne yaptı? Elon Musk Twitter'de e, sadece Doge sözünü yazdı. Ve Doge e, cryptocurrency'nin fiyatı yüzde elli olarak yine <laughs> arttı.
Milyarder Elon Musk Twitter'dan bir süre ayrıldığını söyledi. Evet. Şimdi yine Elon Musk diyoruz hep. Ee, Elon Musk demiş ki ya ben ne yazsam şu Twitter'ı dünyada piyasa değişiyor diyor. <laughs> Yani, yani bıktırdınız, ne yapmış adam? İşte Twitter'daki C V'sine, özgeçmişinde Bitcoin yazmış. Hani ben Bitcoin'le uğraşmışım bir zamanlar. C V'de Bitcoin kelimesini yazmış Elon Musk. Bitcoin yüzde on beş arttı. Bitcoin fiyatı. Sonra işte az önce bahsettiğin GameStop'un şeyleri vardı. Hani herkes destek ediyordu hani GameStop'un hisseleri artsın diye. Elon Musk da ne yazmış? GameStop mu yazmış? Öyle bir şey. Bir kelime yazmış sadece. Bir kelime yazıyor kendi şeyinde, tweetinde. GameStop'un hisseleri yüzde elli altı artıyor. Yani adam bakmış <laughs> tek kelimeyle Twitter'da dünyayı değiştirebiliyor. Demiş ki ya siz kendi başınıza takılın, beni rahatsız etmeyin. Ben Twitter'dan çekiliyorum. Bu nasıl bir güç adamda var ya.
Bir aksanlı haber yazsana Twitter'da. Çok küçük bir beş saniyelik yeterlidir, bu kadar. Fazla istemiyoruz.
Elon abicim <laughs> ne olur. <laughs> Destek amaçlı yaz şöyle bir aksanlı haber. Bir bakalım. Bizim hisseler olursun yok ki ortada.
<laughs> Orada da hisseler hiç yok.
<laughs>
<laughs>
Belki bankadan ararlar. Ha, sizin hisseleriniz var burada.
Evet evet. Myanmar'da darbe konvoyunun önünde dans eden aerobikçi viral oldu. Arkasında neler yaşadığını bilmiyor gibi görünen King Hnin Wai e, ritim tutmayı sürdürdü ve konvoy barikadı arkadan parlamentoya karşı gidiyordu. Ve hükümeti, Myanmar hükümetin e, devleti e, parlamentosu var.
Hı hı. Nerede o?
Ona karşı Myanmar, İndia'da.
Ne, nerede birlikte o? Peki.
Ee, şimdi <clears throat> video olacak burada. Kadın sadece dans ediyor ve bir exercise gösteriyor. Normal günü öyle anlatıyordu.
Hı hı.
Sadece uyandım, bir exercise yapmak istedim. Hiç fark etmedim, hiç bilmiyordum ki arkamda konvoy geçiyor. Orada askeri konvoy, askerler e, arabayla par- dışarıdaydır.
Dışarıda mı öyle bir şey var?
Evet.
Hı.
Ee, <clears throat> Myanmar hükümetinin, devletin parlamento binasına e, yönünde gidiyordu.
Hı.
Onu darbesini yapmaya yani <laughs> düşünsene. Ön fonda dans ediyor, arkada <laughs> konvoy darbe yapmaya gidiyor yani devleti.
Evet. Darbe oluyor. <laughs> Evet, evet. Şeye benziyor, bir tane video var. Ev yanıyor. Çocuk da salon, salınak mı ne sallanıyorsunuz ya. Onu bulmuş hani boş, herkes yangında, çocuk da ona ulaşmış, sallanıyor.
Salon.
Arkada böyle her yer yanıyor. <laughs> Bu da ona benzedi ya.
Evet evet evet. Öyle memler çok var.
Ay, güzel.
Evet.
Rahat olun ya, darbe marbe boş verin. Spor yapın.
Boş ver. Aerobik yapın, evet. İnsan yoga yapıyor.
Güney Kore'de kediler ve köpekleri de karantinaya alınacak. Şimdi bir cümlede Güney Kore ve köpek varsa bir şüphe uyandırıyor bende yani.
Orada köpekleri yiyorlar ya hep.
Onu diyorum ben de, evet.
İlk önce karantina, sonra ise mutfak. Son yolu olacak bence köpeklerin Kore'de.
Evet, bak şey nasıl oluşmuş koronavirüs? Neydi o? Yarasa.
<laughs> Uçan fare.
<laughs> Yarasa. Yarasa yemiş adam hastalanmış. Demek ki hasta köpeği yesek ondan geçebilir, ondan olabilir.
Güney aynen bak önlemli, önlemleri kullanıyorlar yani.
Evet, evet.
İyi güzel. Ee, yani anladınız değil mi? Yaptığınızı. İyi ki şimdi kafanız biraz çalışıyor.
Evet. Abi kime söylüyorsun? Çinlilere mi?
Çin olmasa da evet. <laughs>
Korelilere mi?
E aslında <laughs> yani Çin, Kore işte sonuçta hepsi köpek yiyor yani işte tavuk var, tavuk yiyin.
Taciklere mi? Kime söylüyorsun abi? Peki.
Hacker parayı aldığında daha fazlasını istedi. Bir Amerikalı bekaret kemerinin nasıl hacklendiğini anlattı.
Neyi?
<laughs> Bekaret <laughs> bekaret kemeri biliyor musun nedir?
Ne? <laughs> Nedir?
Penis tarafı kapatan bir kemerdir.
Hı hı.
Ee, o da distans olarak çalışıyor. Yani uzaktan çalışıyor.
Yani senin eşin seni kapatıyor. Kendisi gidiyor tatile. Sen diyorsun eşim ben tuvalete gitmek istiyorum. Orada telefondan açıyor. Gidiyorsun tuvalete sonra yine mi kapatıyor? Yani nasıl oluyor?
Aynen bunda da böyle bir şey olmuştu. İnsan evde oturuyordu koltukta ve bir anda e, bu aynı zamanda bu bekaret kemeri Cellmate e, akıllı bekaret kemerlerinden birisidir ve
Hı. Markaları da biliyor. Evet.
haberde yazıyor ben.
Tabii tabii.
<laughs> Şimdi bir çık sesi geldi bir anda. Bu ne dedi acaba? Ee, aradı kendi e, eşinin. Dedi ki e, sen mi bir şey yaptın? O yok dedi. Dedi tamam şaka yapıyorsun ve böyle özel bir e, acaba özel bir söz oluyor onlarda. Stop sözü derler.
Hı hı.
O stop sözü kullandığında yani bitiyor yani hepsi. Oyun bitiyor.
Ne oyunu?
Sanki, sanki bu oyundur evet. Sanki bu bekaret kemeri oyundur.
Ay ben hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey.
Bak bekaret kemeri var sende, tamam mı?
Tamam.
Sen onu takıyorsun.
Niye ben onu takayım?
E ne bileyim <laughs> salaklar işte ya. Bekaret kemeri takalım ne bileyim. Evde otururum T V'nin önünde böyle aldatmamak için o da takıyor ve uzaktan onu kontrol ediyor. Şimdi arkadaş evde oturmuştu, tamam mı? Ee, Sam Summers ismi. Koltukta böyle televizyon, televizyonu izliyordu.
Erkek. Hı hı.
Erkek Sam Summers. Onun da karısı var. Ee, ona ve aynı zamanda biz, biz bir momentte böyle çık sesi geldi e, kemerden.
Hı hı.
Bakıyor açamıyor bu bu bek, bekaret kemerini.
Hı hı.
Kapanmış, hack olunmuş.
Hadi ya, hackerler mi kapandı onu?
Şimdi programa bir mesaj geldi.
Hı hı.
Bir anonim arkadaştan demiş ki sen bana para gönder, senin beka- bekaret kemerini aç açacağım.
Hı hı. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Bak hackerler. Bayılıyorum hackerlere ya. Bu yaratıcı fikire bak.
Göndermiş parayı hackere. Hacker de e, demiş ki yine para, para gönder <laughs> yoksa açmayacağım.
Gönderir tabii.
<laughs> Ya neyi bekliyordun işte yani?
Niye iki kere uğraşsın?
Evet.
<laughs>
Ya, kadın da ve erkek de kendilerini gerizekalı gibi düşünmüşler. Aslında yani öyle hissetmişler. Aslında hissetme değil de öylesiniz yani sonuçta. Neyse, e, e, kadın ne yapmış?
Çok iyi. Ne yapmış?
Civata kesicini götürmüş.
Hı hı.
Onunla o re- rekabet bekaret kemerini kırmış. Kurtulmuşlar ondan.
Çok komik.
Ya niye onu kullansınlar ben anlayamıyorum.
Ay bir de erkek nasıl kendisine öyle bir şey taktırıyor? Yani
Benim bir sorum var. Onu acaba pantolonun üstünden mi yoksa altından mı giymiş?
tamam hani eşitlilik diyorlar, feminizm diyorlar. Ama bir erkek kendisine öyle bir şey nasıl taktırır ya?
Bence bu oyunmuş böyle. Biliyor musun niye?
Niye, nasıl bir oyun?
Şimdi orada <clears throat> söylemişler ki stop sözü var.
Hı hı.
Ee, hani stop sözü diyeceğim ben sana. Sen de o bekaret kemerini işte e, açacaksın, beni bırakacaksın rahat. Ee, o sözü söylemiş kadına aradığında. O demiş ki ya ben bilmiyorum, ben bir şey yapmamışım.
Hı hı.
Stop sözü geçmez yani. Şimdi ben bir şey yapmamışım.
Çalış, ay, çalışmıyor.
Çalışmıyor yani, alet çalışmıyor. Ben ne yapayım?
Hı hı.
Ondan ben anlıyorum ki bu bir oyun. Fetiş.
Bin yıllar öncesinde inanılırdı, böyle ortaya çıktı. Evet, çok güzel bir fotoğraf var. Fransız bir fotoğrafçı. Kim? Matthew River. Riverin çekmiş, Poseidon'u çekmiş. Bak burada göstereceğim. Yani dalgaların denizi çekmiş, okyanusu çıkmış. Dalgalar öyle kalkmış ki orada birebir Poseidon'un görüşünü görebilirsin.
Hı hı.
Yani çok benziyor. Eski Yunan fotoğrafını koymuşlar yanına. Direkt birebir aynı çıkmış.
iki bin yirmi birinci yılda biz Poseidon yetmiyordu bize, o da olsun. Belki de Aquaman üçüncü hissesinin devamı çekiliyor. iki bin yirminci yılın en sıkıcı kişisi. New Mexico'da eski benzin istasyonları koleksiyoncusu. Bir organizasyon var. Dull Men's Club ismi veriliyor.
Hı hı.
Yani en sıkıcı insanları buluyorlar. Her yıl bir özet yapıyorlar.
Hı hı.
Ee, bir arkadaş New Mexico'dan.
En sıkıcı insanlar.
Evet. Ee, kriteri olarak nasıl yani bunu şey yapmışlar?
Hı hı.
Şimdi anlatacağım. Ee, Johnny Mayer olan bir e, ismi gaz ve benzin istasyonu müzesinin sahibidir. Ve e, yirmi yıldır neredeyse bu gaz ve e, e, yakıt benzin istasyonlarıyla ilgili bir şeyler buluyor, topluyor kendisi için, o müzesinde bırakıyor, koyuyor, insanlar gelsin baksın.
Hı hı.
Yani kendisi de şöyle bir şey söyledi. Herkes, e, yani her insan hayatında bir şey elde etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ben de işte böyle bir ad elde ettim. Dünyanın en sıkıcı insanı.
Yani benzin istasyonundaki aletleri mi alıyor? Ne, neyi topluyor?
Evet, başka benzin istasyonu olsun.
Hı hı.
Oradan gelir, bir şey kırılmış, onu götürür, getirir, kendi müzesinde koyar. Öylesine insanlar gelsin, baksın, almak isteyen alabilir orada. Yani hiç sıkıcı insan demezdim ona. Yani bir Tinder'e girirsin, o kadar sıkıcı. <laughs> Her ikinci kadın kız ondan bin kere daha çok sıkıcıdır. Yani bence biraz yanlış e, ama vermişler işte dünyanın en sıkıcı insanı.
Başka neler var onları bir araştırmak lazım. Merak ettim.
Aynen.
Beylikdüzü'nde buz pistini yakan Ümit Yaşar Parlak hakkında karar verildi. Şimdi Beylikdüzü'nde Ümit Yaşar Parlak var. Adam koronavirüs var. Yani hayat şartları kötü oluyor öyle. İnsan kendi kendinden geçiyor ve kötü şeyler yapıyor. Bu adamın yaratıcılığa bak. Gidip buz pateni yakmış. Yani yangın, benzin attı.
Nasıl?
Yani adam benzin attı oraya ve buzu yaktı. Buz pateni ateşle yakıyorsun.
Aslında can can cana bir zarar verdi mi?
Vermedi ama silahlıydı ve vermek istemiyorum dedi ve istemiyordum ama öyle bir suç yazmışlar o adama, hani cana zarar verme niyeti vardı.
Yok.
Hani on yıl hapis cezası verdiler.
Vay amına.
Bir, bir tek buz pateni yaksaydı on yıl vermezlerdi. Orada hani silahlı gitmiş adam, tüfekle var böyle, var videosu, tüfekle geziyor orada.
Fu.
<laughs> Onunla geziyor ve buz pateni yakmış. Çok yaratıcı bir fikir.
Boğaziçi Üniversitesi olaylarıyla ilgili yeni gelişme. Biliyorsunuz Boğaziçi'yle ilgili problemler yeni bu yılın başlangıcında başlamış. Ee, şimdi rektörle ilgili bir problem olmuş.
Hı
Ee, ve bu protestolar aynen hala devam ediyor. Ee, baş, Cumhurbaşkanı tarafından da laflar söyleniyor. Partiler tarafından da bazı şeyler söylüyor. Kendi profesör, rektör söylüyor ki ben bana dört sene verin. dört sene içinde ben e, Boğaziçi Üniversitesi'ni e, dünyanın en iyi yüz tane üniversitelerinden birisi yaparım diye kelimesi söylemiş. Ben Kadıköy'de geçen geziyordum. E, arkadaşlarımlaydım.
hı.
Orada bir sürü polisler falan var idi. E, paintball böyle tüfengiyle geziyordular. Ben anlamadım nedir.
Hı hı.
Sordum arkadaşım birisine. Bir şey mi oluyor abi burada? Niye toplamışlar hepsi?
Hı hı.
Orada arkadaşlar kameralar falan geziyordu böyle. Dedi ki Böyle bana yaptı. Ve yüzünde de maske var idi. Bir, bir şey görmedim. Sadece böyle. Ben de tamam dedim. Çıktım gittim.
<laughs> Çok açıklayıcı bir cevaptı peki.
Evet. Çok açıklayıcı. Ben de yani üstüne gitmek istemedim. Biraz şey yaptım. E, Korkar eder benden. iki üç gün <laughs> iki üç gün sonra video gördüm. İnsanlar dövüyorlar. İnsanları böyle ittiriyorlar. Yani çocuklar çocuklar protesto acaba yapmış. Devam ediyor. Sen ne düşünüyorsun?
Daha bir, bir hafta önce akşam böyle çatalla ses yapmışlar. Tencereyle duydun mu sen?
Yok.
Ben duydum. Ümraniye'de yaşıyorum. Herkes gitmiş. Herkes kendi evinde çıkmış pencereden. Kaşıkları almış, tencereleri almış. Böyle tam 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 vuruyor. Bütün İstanbul öyle oldu. Duymadın mı?
Bir kağıthane olmadı.
Ben duydum. Ben anlamadım niye oldu öyle öyle şey. Arada arada bir oluyor Türkiye'de öyle şeyler. O, o an ben anlamadım, haberim yoktu böyle bir eylem olacağından. Sonra internette haberlerde gördüm. Aa, Boğaziçi öğrencilere destek amaçlı halk çıkmış. Günde on litre soğuk çay içiyor. Bursa'da bir adam bir televizyon kanalında yönetmelik yapıyor. Ee, Tarkan Kurt bir adam. Şimdi diyor ki adam, ben yirmi yıl boyunca asitli içecek içtim. Yani kola, Fanta, hani bunlara asitli içecek denir.
<laughs> Tamam.
Ve buradan diyor kurtulmak istedim. Hani artık yeter artık, sağlığa çok zararlıdır o asitli içecekler. Ne yapayım ne yapayım, soğuk çay içmeye başlayayım. Ve şimdi günde on litre soğuk çay içiyor. Ama ben önce düşündüm ki adam o çayı kendisi yapıyor. Yani evde yapıyor çayı, soğutuyor, öyle içiyor. Öyle değil mi?
Tamam. <laughs> Tamam.
Adam hani şimdi adam markasını söylemiyor. Ben de bilmiyorum ama sadece anlatmak için Lipton gibi çaylar var ya, markette satılıyor soğuk çay diye. Onlardan içiyor.
Onun içinde de asit var ama. <laughs> Yani asite benzer kimyasal maddeler.
Var mı onun içinde asit? Yani o orada gazlı değil ya, hani o asitli değil. Ama bence evet o en az kola kadar zararlıdır, <laughs> bilmiyorum ki ben.
Renklendirici falan.
Ama asit içirmiyor. Adam o kadar sevmiş ki onu. O çay üreticisi şişe, yani çayın şişesini değiştirmiş fabrika. Adam aramış fabrikayı, demiş ki siz şişeyi değiştirmişsiniz. Tat aynı kaldı değil mi? Çünkü ben eski tadını alamıyorum şimdi demiş. <laughs>
Yani günde on litre su çay içiyorsun, bir ürünü kullanıyorsun. Tabii ki onun inceliklerini, detaylarını bileceksin yani.
Evet, evet. Fabrikayla görüşüp bütün şeyleriniz.
Atom seviyesinde onu hissetti ya bu insan. Şöyle metotla gitmek hayatta biraz sıkıntılı. yirmi yıl sigara içersin, sonra dersin ki yirmi yıl sigara içmişim, şimdi yeşillik yiyeyim veya hava, e, oksijen kullanayım. Her günde böyle tüple gezersin. Ya on litrelik tüple gezersin ki ya ben yirmi yıl sigara içiyordum, şimdi yirmi yılda e, güzel oksijen kullanmak istiyorum diye tüple geziyorum. Yani bu
Adam öyle yapmamış. Adam nasıl yapmış? yirmi yıldır sigara içiyordum. Şimdi sigarayı bırakayım, günde on tane nargile içeyim demiş.
e, a- aynen yani onun gibi.
<laughs> Adam bunu yapmış ki.
Onun gibi.
<laughs> Oksijen almamış. Yine çay almış hani o marketten, yine o zararlı çaylardan almış.
Aynen içecek doğru.
Evet.
Ortanı balansı bulun hayatta. Mezar taşlarında da karekod dönemi başladı. <laughs> Burada fotoğrafı olacak. Böyle mezar taşı da, tamam mı?
Aa,
Onun yanında da küçük böyle karekoda, karekod metalden bir karekod var.
evet.
İnsanlar geliyor, onun fotoğrafını böyle Q R kodunu scan yapıyor ve insanın geçmişi, tarihi, yani neler yaptığı şeyleri, e, videoları, fotoğraflarını görebilirsiniz.
Hı hı.
Kime daha çok bu faydalı olur? yüz elli yıl geçer diyelim. Senin çocuğun gelir, bulmaya çalışır seni. Annemin annemin annesinin fotoğrafını görmek istiyorum, videolarını görmek istiyorum. Yap, scan yapar, işte Google Drive'da olmasın diye videolar, fotoğraflar olmasın. Kare kodla işte okudu, gördü, baktı, ha tamam.
Ya sonuçta onlar bir yerde duruyor. Bir, birisinin drive'ında duruyor o videolar, fotoğraf.
Google Drive'da durabilir, evet. Yani en en iyisi bence burada en faydalı olan kimin ne olabilir? Yani melekleri.
<laughs>
İnerler böyle telefonla uğraşmamak için, yoksa ön yazgınan kötü şeylerin, iyi şeylerin.
Evet.
Geldi Q R kodla okudu, istatistiği olasılığına baktı. Kötü şeyler yüz, iyi şeyler yüz elli. Tamam, sen gidiyorsun.
Evet evet. Hani kıyamet günü dediğimiz şey vardı ya, hani her dinde var. Hani işte ne, nasıl biliyoruz bunu? Geliriz oraya. Hayat kitabımızı açarlar. Ondan hayatımızı görürler işte. Günahlarımızı.
Evet.
Burada artık kitap değil de Q R kod göstereceğiz.
Q R kod göstereceğiz. Aynen.
<laughs> Mezar taşımızdaki ya. <laughs>
Ticaret merkezine şimdi geliyorsun ya H E S kodunu göstermek için.
Evet.
Aynı oradaki gibi.
Oraya da Q R kod <laughs> okuyorlar. Yani ilginç bir haber. Vallahi ben kararsız kaldım. İyi bir haber, kötü mü ama ilginç bir haber.
Ben kendi mezar taşımın üstünde sadece kare kod görmek isterdim.
İsim olmayacak.
Büyük isim, soyad hiçbir şey. Sadece simple bir şekilde kare kod, böyle küçük de değil büyük olsun kare kod, o kadar.
Dolar yedi liranın altına düşer mi? Evet, dolar bayağı düşmeye başlamış. Aa, demek ki Türk lirası yükseliyor. Aa, Türk lirası yükseliyor ama fiyatlar daha da çok yükseliyor.
Geçen alışveriş merkezine gittim. Ee, Bir ayakkabı alıyordum.
Hı.
Ee, Kasada bana dediler ki e, elli T L indirim kazanabilirsiniz. Dedim nasıl? Dedi ki B I P uygulamasını e, yüklersiniz elli T L kazan.
Kaç T L?
elli T L.
elli T L.
Ben de işte B I P, B I P nedir? Haberlerden hatırladım ki B I P de Telegram gibi bir şey, social network. Dedim e, tamam yapalım, telefon şarjım yok diye e, yüzde beş kaldı. Dedim tamam yok, gerek yok. Ama bak insanları da bak alıştırıyorlar yani kendi şey ürünlerimizi kullanmaya <clears throat> ve geliştirmeye, yani Türkiye içi şirketlerinde kültürünü geliştirmeye çalışıyorlar. Ama yine de
Benim ayakkabım zaten elli T L. Sana elli T L indirim diyor. <laughs> Tabii ki hiçbir şey hissetmemiş.
<laughs> işte bana işte
Aa, yaşam standartlar artıyor diyor. <laughs>
<laughs> ne bileyim
Hem de almamış indirimi, yok istemez demiş. <laughs>
ya şarjım azıydı da kapanmasın telefon diye.
Hı hı hı. Bana biri dese yüzde elli indirim, ben gider şarj ederim <coughs> telefonu, dönerim öyle alırım ayakkabıyı.
Ama aynı bana bir şey- bana dedi ki e, sizin şeyiniz var, bonusunuz var, yüz, e, otuz lira bonusunuz var, kullanabilirsiniz bunu. Ben de işte gezdim ma- ma- şey mağazada, baktım şapka o bu ne iyi bir mallar var da ya almadım çünkü işte <laughs> ya iyi mal yoktu, ürün yoktu <laughs> ama otuz T L Collins'te duruyor.
Evet, kime bakın. Fakirler uğraşsın bonuslarla, indirimlerle. Ver şu ayakkabıyı.
Getir Türkiye'den sonra İngiltere'de. Getir'i biliyorsun değil mi? Yemek sepeti, Getir bunlar.
Evet, evet.
İşte bak görüyor musun ne diyoruz? Türkiye gelişiyor. Ve şimdi Türkiye içinde de yok da Türkiye yurt dışında da gelişmeye başlıyor.
Hı hı.
Şimdi İngiltere'de de insanlar çiğ köfte sipariş edecek İnşallah.
Evet, güzel bir haber. Tebrik ederiz. Evet arkadaşlar, <clears throat> bugünlük bu kadar. Bize üye değilsiniz, üye olun lütfen. Orada bir tane zil işareti var. Muhakkak basın oraya, yoksa haberler gelmez size. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.